Adım Onur Efe Bulut. Özel Florya Fen Lisesi'nden mezun oldum. YKS'de sayısalda 1769. Dil sıralamasında da 47. oldum. Yeditepe Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği kazandım burslu olarak. Açıkçası kesin bir üniversite hayalim yoktu sınava girene kadar. Sadece İstanbul Teknik'ten daha iyi bir üniversite veya İstanbul Teknik istiyordum. Dediğim üniversite oydu. Ama işte sınava girdikten sonra tabii şeyi de anladım biraz, hani bilgisayar mühendisliği istiyordum. Bilgisayar mühendisliği için sıralamaların çok yükseleceği belliydi öncesinde. O yüzden sıralamam geldikten sonra biraz şey yaptım, olmayabilir diye düşündüm. Ama kazandığım üniversiteden memnunum şu an. Bu sıralamamda en büyük katkı bence eksiksiz çalışmam oldu diyebilirim. Çünkü yani hani sadece 12. sınıfta çalışmaya başlamadım. Önceki senelerde de genelde anlamadığım konu olmadan devam ediyordum. Yani bir şey anlamazsam onu o zaman halledip devam ediyordum. Çok az eksik bırakarak gelmiştim 12. sınıfa. Ben bu klasik çok çalışan öğrencilerden değildim açıkçası. Çünkü biraz sıkılıyordum ben çalışırken. Genelde çalışma işini, işte konu çalışmalarını vesaire okulda derslerde halletmeye çalışıyordum. Anlamadığım bir şey olursa direkt hocalarıma soruyordum. Okulda halledemezsem evde kaynak araması falan yapıyordum. Ama genel olarak şey yapmadım yani oturayım da 3 saat şu konuyu çalışayım falan yapmadım, yapamadım da zaten. Çok sıkılıyordum çünkü çalışırken. O yüzden her şeyi zamanında yaptım diyebilirim. Bence öğrencilerin sınava hazırlanırken yaşadığı en büyük zorluk biraz böyle bir yol gösteren eksikliği olabilir. Bizim rehber öğretmenimiz vardı. Çok da yardımcı oldu sağ olsun ama hani rehber öğretmenimiz olmasına rağmen ben de bazı konularda nasıl yapmam lazım diye eksiklik yaşadım. Başkaları benden daha şanssız olanlar, işte rehber öğretmeni olmayanlar veya daha kötü bir rehber öğretmeni olanlar belki bu konuda çok sıkıntı yaşayabilir. Bir düzen, plan, program konusunda. Raunt'la ben aslında 9. sınıfta tanıştım lisenin başında. Okulumuz zaten Raunt'la anlaşmalıydı. Ama ondan öncesinde de ortaokulda da benzer sistemler kullanmıştım. Tabii lisedeki kadar sık bir şekilde değildi. Liseye geçtikten sonra derslerimiz de bazen Raunt üzerinden olmaya başladı. Ödevlendirmeler vesaire. İlk gördüğümde güzeldi yani ek bir kaynak gibiydi aslında. Ama çok kullandık yani Raunt'u. Ödevlendirme vesaire dediğim gibi genelde Raunt üzerinden yapılıyordu. Bazen de konu anlatımları falan da yine hocalar atıyordu. O şekilde yani 9. sınıftan 12. sınıfa kadar çok sık kullandım Raunt'u. Böyle 9. sınıftan 12. sınıfa kadar kullandığım için de Raunt'u tabii atıyorum 9. sınıfta anlamadığım bir konu olursa Raunt'la çalışabildim. 10. sınıfta Raunt'la çalışabildim. Yani herhangi bir anda bir konuda eksiğim olduğu zaman Raunt'la çalışabildim. Özellikle 11. sınıfta pandemi döneminde yüz yüze olmadığı için derslerimiz, o zaman konuları anlamak daha sıkıntılı oldu. O zaman özellikle bir tekrara ihtiyaç duyduğum için Raunt çok yardımcı oldu 11. sınıf konuları için özellikle. Raunt şöyle, hem size kitap yolluyorlar. Baya böyle her dersten neredeyse, önemli derslerden kitaplar yolluyorlar. Soru bankası, konu anlatımı. Ayrıca da bir internet sitesi, online sistemi var. İşte kitaplarda konu anlatımlarının videoları var yani sitede. Ve soru bankalarında da her testin bir QR kodu oluyor. Testi çözdükten sonra QR kodu okutup hem cevaplarınızı kontrol edebiliyorsunuz, hem de işte anlamadığınız, boş bıraktığınız, yanlış yaptığınız sorular için çözüm videoları var her sorunun. Onları şey yapabiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Bir de deneme sınavları oluyor. Ayda bir falan neredeyse.
Yani aslında çıkmış soruların aynısı değil ama konu kavramı için, kendinizi deneme için çok yardımcı oluyor. Raunt'un bir de sene başında hedef belirleme sistemi var. Girmek istediğiniz üniversite bölüm sistemi işliyorsunuz. Daha sonra her deneme sınavında sizin puanınıza göre kıyaslıyor hedefinizi veya tek bir hedef girmek zorunda da değilsiniz. Ara hedefler de olabiliyor. Hangi hedefe ne kadar yaklaştığınızı görüyorsunuz. Ben ana hedefim olarak Koç Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği seçmiştim. Her sınavda çok yakınım ama bir yerden sonra da tabii daha fazla yaklaşmak zorlaştı. Yani biraz da hırslandırıyor insanı. Hani hadi bir puan daha olsun yaklaşayım gibisinden. O yüzden çok güzel bir sistem aslında. Ben sınava hazırlanırken sadece okula gittim açıkçası. Çünkü dershaneyi yani daha önceki senelerde belki gidebilirdim ama 12. sınıfta öğretmenlerim kesinlikle karşıydı yani dershaneye gitmeye. Çünkü çok zaman alıyor. Hem okul hem dershane ikisini aynı anda yürütmek çok zor oluyor. Belki benden daha çalışkan arkadaşlar yapabilir ama ben kesinlikle yapamazdım yani. O yüzden dershaneye gitmeyi düşünmedim. Özel öğretmen falan da yani hem biraz ücreti yüksek oluyor hem de yine çok böyle şu dersten çok eksiğim var benim özel öğretmen tutmam lazım gibi de olmadı. Genel olarak eksiklerimi kendim halledebiliyordum. Bence Raunt bir okula gitmeniz gerekiyor tabii ki okuldaki dersler olmadan. Raunt baştan sona size bir şeyleri anlatamaz ama okula gittim, şu konuyu anlamadım, eksiğim kaldı veya işte şu konuda biraz daha soru çözsem iyi olacak gibi şeyler için tek başına yetiyor. Ben de zaten bir tek Raunt'u kullandım yani okul dışında başka bir şey yaptığım yoktu. Bu sene sınava gireceklere Raunt'la çalışmayı öneririm, evet. Çünkü gerçekten yani eksik kapatmanızı, pratik yapmanızı çoğu şeyi sağlıyor. Sadece işte dersinizi dinlemeniz gerekiyor. Eksiğiniz olursa da Raunt'tan çalışıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmanız gerekmiyor neredeyse. Raunt'un konu anlatımları, ben 12. sınıftan önce konu anlatımı çok dinlemiyordum açıkçası. 12. sınıfta daha çok eksiğim ortaya çıkmaya başladı. Daha sık dinlemeye başladım konu anlatımlarını. Özellikle fizik ve biyolojiden çok konu anlatımı dinledim. Okula ben yürüyerek gidip geliyordum. Biyolojide de biraz sözel bir ders olduğu için Raunt'tan mesela konu anlatımını açıp cebime koyuyordum telefonu, kulaklığımı takıyordum. Yürüyene kadar bir konuyu dinliyordum öyle mesela. Fizikte de işte fizik 12. sınıfta biraz karışık bir hal alıyor. O yüzden bazı konuları anlamıyordum okulda. O yüzden eve gelince biraz dinlemem gerekiyordu Raunt'tan fiziği. Dijital bir ürünle hazırlanmanın avantajı her yerden erişilebilir olması olabilir. Yani bir yerde atıyorum bir tatile gidersiniz veya işte evden ayrılmanız gerekir herhangi bir sebepten. Yanınıza bir sürü kitap alacağınızı sadece telefonunuz bile yeterli yani Raunt'a girebiliyorsunuz. Daha kolay olur sizin için. Raunt'un deneme sınavları benim çok işime yaradı. Hatta bir yerden sonra yani senenin işte ortasında falan sanırım veya işte birkaç ay kala sınava okulumuz deneme sınavlarını bıraktı. Yani Raunt'un deneme sınavlarını uygulamayı bıraktı. Ben biraz üzülmüştüm çünkü oradan takip ediyordum kendimi biraz da. Hani bu hedef belirleme sistemi vesaire sayesinde geçmeye çalışıyordum. Puanımı, hedefime ulaşmaya çalışıyordum. Ulaşamadan deneme sınavları bitince biraz üzülmüştüm. Deneme sınavlarını seviyordum. Onun dışında Şey de yine aynı şekilde güzeldi. Soru bankasında vesaire test çözdüğümüz zaman kontrol ettiğinizde size sadece doğru yanlışları göstermiyor, bir de önceki performansınızla karşılaştırıyor. Sen bu konuda şu kadar ilerleme kaydettin, şu kadar geriledin veya belki diye gösteriyor. O yüzden yani testleri tamamen doğru yaptıkça falan mesela o ilerlemeyi görmek çok hoşuma gidiyordu. Ben sınavdan çıktıktan sonra çok çabuk uzaklaştım bütün bu eğitim şeyinden. Bayağı bir hani hiç öğrenci olmamışım gibi oldu neredeyse. Çok çabuk rahatladım. Bir daha hiç sınav hakkında düşünmek falan istemedim ama bir süre sonra tabii hani işte ya şu soruyu da yapar mıydım acaba falan gibi şeyler olmaya başladıktan sonra biraz daha döndüm sınav hakkında düşünmeye, öğrencilik hayatıma falan. Bir yerden sonra nasıl çalıştım ben tabii sonuçlar açıklandıktan sonra ve daha alt sınıflardan arkadaşlarım falan da sormaya başladı. Nasıl çalıştın, ne yaptın falan. Öyle olunca düşününce bir hocalarımın bir de Raunt'un etkisi gerçekten çok büyük. Her şeyde, her alanda, her adımda her şeye yardımcı oluyorlar. Ailem Raunt'u çok detaylı bilmiyordu açıkçası. Sadece ödemesini yapıyorlardı. Ama yani şey yapmadılar hiçbir zaman. Ya bu Raunt'u da kullanmıyorsun, aldık, boşuna para veriyoruz gibi bir şey olmadı. Yani çalıştığımı görüyorlardı Raunt'la veya zaten bir sürü kitap geliyor Raunt'la beraber. Kitapları görüyorlardı. Hepsinde Raunt yazıyor. Yani neye para verdiklerini biliyorlardı en azından. Bir keresinde de bu kare kod okutma sistemiyle abim çok şey yapmıştı. Bizim zamanımızda yoktu böyle şeyler falan gibisinden. Raunt'u nasıl kullanacakları tamamen kendilerine bağlı neredeyse. Yani kişiden kişiye çok değişiyor. Atıyorum önceki sınıflardan veya bu sene 12. sınıfta çok konudan eksikleri varsa tabii önce direkt konu anlatımıyla başlamaları gerekiyor. Yani o eksikleri önce konu anlatımlarıyla kapatmaya çalışmaları gerekiyor. Daha sonra soruya geçebilirler. Ama daha az eksikleri varsa veya belki çok çok az varsa, neredeyse hiç yoksa direkt soru çözerek pratik yapmaları lazım. O yani öğrenciden öğrenciye değişiyor. Bunu Raunt'ta da konu konu galiba seçebiliyorsunuz. Ya ders olarak ya konu olarak. Hani çok eksiğim var, konu anlatımı yapayım veya hiç eksiğim yok, soru çözeyim şeklinde bir seçenek oluyor. Bilgisayar mühendisliğinde benim abim de bilgisayar mühendisi. O yüzden de zaten biraz bu üniversite hedefimde İTÜ'yü istiyordum. O İTÜ'de okumuştu. Kendisi yurt dışında şimdi. Gayet de güzel bir şey yapıyor. Yani güzel bir işte çalışıyor. Rahat bir hayat yaşıyor. Ben de onun gibi işte yurt dışında çalışmak istiyorum. Yurt dışında yaşamayı düşünüyorum belki. Öyle bir de kodlamaya vesaire de ilgim vardı zaten. O yüzden mutlu olacağım bir iş olacağını düşünüyorum. Raunt hocalarına çok teşekkür ediyorum her şey için. Yani konu anlatımları da, soru çözümleri de. Onun için hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Yine altyapıda çalışanlar için de çok teşekkür ediyorum her şey için.